Görür de haber.
Iskat ıskat.
Gözlerimiz de biraz şey de. Yani yaşım şey işte onlar.
Televizyon açtın mı abi?
Yapamadım dağılmışsın.
Yenikentli vatandaşlarımızın e, bana bir bildirimde bulunduğu zaman ya da bir şikayetleri ya da herhangi bir sorunları olduğu zaman anında yetişememekten dolayı e, bu e,
Projeyi.
projeyi e, buldum, gerçekleştirdim. E, geçen kıştan beri düşünüyorum yani bunu almayı. E, bu sene yaz girişinde e, bunu gerçekleştirdim. Gayet güzel oldu. E, şu anda herhangi bir sıkıntı olduğunda anında yetişebiliyorum. E, problemi yerinde çözmeye çalışıyorum. Yetkililerle görüşüyorum. Bir şekilde çözüm yoluna gidiliyor. Mahallemizde yapılan e, bazı e, yapılandırmaları yerinde e, görmek için e, bisikletimle birlikte e, anında yetişebiliyorum, yerinde görebiliyorum, e, yerinde inceleyebiliyorum. E, muhtarlıkta da çok, e, muhtarlığa yetişmekte de çok problem çekmiyorum. Anında gidip gelme e, problem olmuyor. Mahallemin her tarafına e, yetişebiliyorum. Gayet güzel oldu, memnunum. E, diğer muhtarlarımıza da tavsiye ediyorum. <laughs> Yaşlı, daha doğrusu yaşlı, mahallemizin yaşlılarını ziyarete gidiyorum. Onlarla görüşmelerim oluyor. Öğle aralarında gitmeye çalışıyorum. Muhtarlıkta da işlerin aksamamasından dolayı. Öğle aralarında gidip dolaşıyorum. Bir ihtiyaçları var mı soruyorum, hatırlarını soruyorum. Onlar da memnun oluyorlar. İhtiyacı olan herkese yetişmeye çalışıyorum. Mahallemde problemlerini çözmeye çalışıyorum. Nasılsın, iyi misin?
İşte bu, bu kadar besbelli ne olacak ya? Ne olacak yaşlılık?
İyisin, iyisin çok şükür.
Ayak olmasa iyi. Ayak. Mesela benden hasta. O benden hasta ya.
Var mı bir ihtiyacın?
Ne olsun ya?
Ben bu cumartesi Kütahya'daydım. Olsaydım görürdüm sizi.
He, öyle.